Gidişat nasıl? Renk de vermiyor. Artık 8 seansa falan gelince dedim hocamın dediği doğru. Zor bir vakaymış demek ki biz burada tuttu olmadı yani yardımcı olamadık gibi geliyor bana. Ben artık dedim ben sizin ağızdan bir 8 seans çıktı. Bunu daha uzatmaya da gerek yok. Çünkü ben biraz tez canlı doktorum. Hani 8 dediysem 8'i keşke olsaydı dedim hastaya. Hasta dedi ki siz yapın ağızdan bir kere 8 çıktı dedi bana. Peki dedim. 9'u da yaptım. Ya ona gerek yok artık dedim. Bakın yardımcı olamadığımı görüyorum dedim. Meğersem hasta 3. seansı ağrıları geçmiş. Tamamen nazar değmesin psikolojisiyle ben de siz dedi ağızdan bir 8-10 seans çıktı. Ben bunu tamamlayayım. Sizi öyle mutlu edeyim dedi.
Çok iyi.
3 seans şaka mı dedim yani gerçekten evet dedi.
Çok güzel.
Tam tersi çok light bir vaka dediğimiz bir vakada beni süründürdüğünü hatırlıyorum. Yani o da ama en fazla 15 seans yapmadım. 11. seansta sonuç verdi. Daha sonra araları açtık. Yani totalde 15 seansı tamamen bitmişti. Bu da beni şaşırtan bir light bir vakaydı. Bana öyle gelmişti.
Çok enteresan.
Yani o yüzden kestiremiyorum hastaların durumunu.
Yani yok, migren vakası çok enteresan. Siz tıp doktoru olduğunuz için bilirsiniz. Beyne giden damarlardaki büzüşmeler migrene daha çok sebep oluyor. Öyle.
Çok farklı sebepleri var ama bir tanesi de evet.
Ağırlıklı. Evet, ağırlıklı vakalarda durum bu. Yani mesela benim de enerjisel terapi olarak üzerinde çalıştığım tıp tedavisini de devam eden vakalarda mesela 9 senedir migren tedavisi gören, hatta epileptik ilaçlar kullanmaya başlayan artık hastalar.
Antidepresanlar da var, ekleniyor.
Tabii tabii. Yani 1-2 seansta geçti.
Çok doğru.
Ya çok enteresan oluyor yani. İşte akupunkturun da doğru bir uygulama olduğunu da buradan görebiliriz. Diğer alternatif tıp seçeneklerini de değerlendirebilirler
Aynen.
Kesinlikle.
sevgili izleyicilerimiz böyle vakalar varsa. Berna Hanım Yeditepe Üniversitesi'nde sevgili izleyiciler.
Evet. Zaten kendisinin tüm bilgilerini kapanışa doğru alacağız sevgili Diamon. Buradan da paylaşacağız.
Evet.
Hatta canlı telefon bağlantılarımızla da ilgili eğer telefon numaramız paylaşılırsa tabii ki açığız.
Elbette seve seve.
Soru da alırız.
Sevgili izleyicilerimiz
Tabii ki
Tabii ki, tabii ki.
sorularını sorabilirler.
Berna Hanım'a.
Peki sevgili Berna, akupunktur sağlıklı bir kişiye uygulanır mı?
Çok güzel bir soru ki zaten aslında benim hayalim de bu. Yani sağlıklı kişilerin de gelmesini, her akupunktur uygulayıcısı, doktorun gitmesi şart. Çünkü öyle bir zamanda yaşıyoruz ki, yani hele bir de İstanbul gibi büyük şehirlerde ne mutlu eğer ruh, beden, zihin sağlığı yerinde durabilen varsa şahane, tebrik ediyorum. Ama o kolektif bilincin etkilenmesiyle kirleniyoruz.
Evet.
Hani geçtim artık gıdadan, çevresel faktörden ama enerji olarak da hani virüs gibi o enerjiler bize bulaşıyor. Akupunktur Sanki bana şey gibi geliyor. Bir kalkan, koruma kalkanı, aura denilen ki hani tıp doktorları bana kızmasınlar.
Evet.
Aura bugün bilinen bir şey. Yaymış olduğumuz her türlü canlı cansız madde elektromanyetik alan yaratıyor.
Çok doğru.
Tabii tabii onu ispat ederiz de istedikleri anda yani.
Evet.
Evet.
Bilimsel olarak
<laughs> Yani
<laughs>
ispat ederiz yani.
o yüzden hani bazen biz tabii ben de o terminolojiye artık alıştım. Aura deyince doktorlar da böyle meslektaşlar bazen böyle bir evet.
Ama bu Türkiye'de galiba. Sen yurt dışında çünkü çok buna rastlamadın. Sen sonuçta evet.
Ben doktorlarla çalıştım, hastanelerde çalıştım zaten. Tam tersi akupunktur ve biyoenerjiden tutun bütün bu enerji tekniklerini hani çalışmalarını bizzat Amerika'da da gördüm.
Ve sen de bir doktorsun, bir doktor olarak.
Rusya'da zaten hani çok yaygın olan bir şey veya Doğu ülkelerinde ben bunu şahit oldum.
Evet.
O yüzden akupunkturu aynen dediğin gibi hastalanmamak için, o direnci kuvvetlendirmek için, ruh, beden, zihin sağlığının dengede kalması için bir kere olmazsa olmaz. Yani çocuklara da uyguluyoruz biz bu anlamda. Bu ara o kadar yaygın ki şöyle bebekler bile gelebilir.
Yaş skalası yok değil mi akupunktur?
Mesela epey evvel, 2 sene 3 sene önce bizim vakıf binasında bir biyolog arkadaşımız var.
Aa, çok
Onun yeğeni oldu. Anne sütü alerjisi, kolik sancısı, çocuk çıldırıyor yani, ağlıyor ve o anne yazık sabahlara kadar nöbet tutuyor babayla beraber. Vallahi bir kız çocuğuydu, 1-1,5 aylık neydi zannedersem.
Ona mı uyguladınız?
Doktor doktor gezmişler. Evet tabii iğne yapmadık ama çocuk lazeri var. Çok güzel.
Akupresle de belki yapılabilir.
Aynen akupunktur, hani o kadar narin gibi minicik bir şey, zaten bu kadar bir karın bölgesi var.
Minicik.
Lazerle 10 dakika tuttuk tutmadık. Birkaç seans bile o gün bile çok rahatladığının haberi geldi. Akşam rahat uyumuş.
Harika.
Ve ondan sonra yani bir kez daha yapalım, işin cilasını da yapalım dedik. Bir şey, bu 1,5 aylık bir şey.
Berna'cığım sen böyle ilginç vakaları söylesene izleyicilerimize. Hani gerçekten bu benim iki tane çocuğum var ve ikisi de kolikti.
Hı hı.
Ve nasıl ızdıraplı bir dönem geçirildiğini biliyorum.
Hı hı.
Hem anneleri hem ben çok sıkıntılı bir dönem yaşadık onların bebekliklerinde.
Evet.
Hakikaten böyle şeyleri izleyicilerimizin duymaya da ihtiyacı var. Başka böyle enteresan vakaların varsa paylaş bizimle.
Tabii şimdi hemen aklıma gelen çok enteresan Parkinson'a yakın, yani Parkinson mu değil mi soru işareti. Nörologlar da zaten iş içinden çıkamıştı ama böyle bir soru işareti tanısıyla geldi. Bir hasta, bir bayan hasta. Yürüme bozukluğu var. Yani baya baya titreme var, sendeliyor, işte bir, yani yalpalayarak yürüyor, birisinden yardım almadan adım atamıyor.
Titreme var mı?
Bu hasta yıl başında beni çok mutlu etti. Yaklaşık her hafta bir defa geldi. Yani biz sürekli de benim tedavim yoğun olduğu için böyle gün aşırı falan almıyoruz hastayı da, hem de yorulmasın diye.
5-6 seansta yürümesi fark etti. Bir MS hasta.
Aa,
Evet, bu çok önemli bir konu.
çok önemli bir
MS plağının yani hem de nörolog işte çekilen filmlerinde plakların kaybolduğunu veya azaldığını veya atak geçirme süresinin oldukça kısaldığını veya çift görme gibi ataksik dediğimiz yürüme bozukluğundaki o görüntüyü de daha daha iyi olduğunu, toparladığını söylediler.
hı hı. Ne kadar önemli. Kısa. Hı hı. Hı hı.
Ve bunu başka doktorlarla teyit alıyoruz ki hani
Çok pardon.
Hı hı.
ben de bunu mutlu oluyorum yani ciddi bir anlamda.
Mesela MS'de kaç seansta bu gelişmeleri
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, 4-5 seansta çok yakın bir bayan hastayı 4-5 seansta fark etti.
gözlemliyorsunuz? Peki vakanın hangi aşamada olduğunun bir önemi var mı?
Şimdi her zaman bir şeye yeni tanı konulduğu zaman faydası daha, aynen öyle.
Faydalıdır. Çabucak gitmekte fayda var. Eyvallah.
Ama şimdi işin içine enerjiler de girdiği zaman, sizler gibi şifacıların da devreye girdiği zaman ben hani hastalara ya tüh çok geçe kaldın, ben her zaman mucize inanan birisiyim. Yani o yüzden
İnsanın varlığı mucize.
Varlığı mucize, evet.
aynen öyle. Yani bunu söylemek son evre, şu evre hayat bana o kadar mucizeleri gösterdi ki bunu yaşamış birisi olarak bunu hasta ya kusura bakmayın siz de çok sonra gelmişiz, son evre diyemiyorum çünkü denemek lazım.
Çok doğru.
Kişi birden
Aynen.
Hı hı.
dibe vurup çıkış da yapabiliyor. Bunu
Ben
Kesinlikle
gördüm.
bunun çok yakın bir örneğini yaşadım.
katılıyorum.
Hı hı.
Sevgili doktorumdur Berna, ayrıca bizim aile doktorumuzdur, hekimimizdir sağ olsun. Babam kanser hastasıyken ona 3,5 ay gibi bir ömür biçilmişti biliyorsun Berna, son evreydi.
Evet.
Ve o ömrü kaliteli ve nasıl geçirebilir diye biz mücadelesinin arayışın içerisindeydik.
Arayıştaydınız.
Çünkü normal yani doktorlar hani her şeyi yesin, tatlı da yesin artık hani acı da çekecek, bu normal diyorlardı.
Evet.
Sevgili Berna'dan biz destek aldık. Babam 8 ay yaşadı. O 8 ay içinde şarkı söyledi.
Çok şükür, evet.
Bizimle televizyon izledi, güldü.
Güldü.
Normal bir insan gibi hareket ediyordu biliyorsun.
Yani o sancılı ve ağrılı süreç yumuşadı mı?
Onu çok ciddi anlamda yumuşattık.
Yumuşadı.
Çok iyi.
Yani ve bunu ben canlı canlı gözlerimle görerek yaşadığım için buradan zaten tekrar teşekkür ediyorum sana.
Çok.
Nur içinde yatsın.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok değerliydi baban.
Amin.
Yani çok güzel. Ben de inanılmaz keyif alarak yaptım.
Ama hem enerjin senin hastalarla olan diyaloğunda bildiğim için muhteşem bir enerjisi var.
Aa, sağ olasın.
Çok severek işini yapıyorsun ve ayrıca o enerjinle de sen şifayı zaten veriyorsun.
Aa, teşekkür ederim.
Onu da söylemek istiyorum.
İnşallah öyledir.
Evet.
<laughs> İnşallah öyledir. O yüzden
Evet. Bunları söylerken tabii bir taraftan da izleyicilerimiz de merak ettiği sorular var. Sevgili doktorumuza sormak istedikleri sorular var.
Tabii ki.
Bunlardan bir tanesi mesela bu akupunktur seanslarında nasıl düzenleniyor, ne yapmaları gerekiyor? Hani normalde doktorlara gitmeden önce şunu ye, şunu yeme, şunu yapma, şunu içme derler ya. Akupunktur seanslarında böyle bir şey var mı?
Bir kere ne aç ne tok gelecek. Çünkü benim nabız okumam lazım.
Ne aç ne de tok.
Ne tok.
O nasıl oluyor?
Aç gelirse
Bilmeceli.
<laughs> akupunktur uygulaması kişiyi relax yaptığı için kişinin böyle bir şekeri mi düşüyor, tansiyonu acaba düşüyor olabilir.
Tansiyon mu?
Aç gelmeyecek. Çünkü bazen acaba hani aç gelmek kan tahlilinden dolayı bir alışkanlık oluyor ya.
Yani 1-2 saat önce yemek
Evet.
Evet.
yiyip gelirse iyi midir?
İyidir.
Eyvallah.
Tok da gelmiş çünkü bu sefer bütün kan sindirim sistemine gidiyor. Ben onu algılayamıyorum.
Doğru.
Evet.
Çünkü nabızla her şeyi belirliyorum. Yani kişinin seanslarının süresini, hatta aralığını, bir sonra ne zaman geleceğini o günkü seansa nabzına bakarak değerlendiriyorum. Tamamıyla kişiye özel bir şey. Yani sizin tek yumurta ikiziniz dahi olsa hani o kadar da benziyorsunuz.
Var mı bildiğiniz?
<laughs> Velev ki olsaydı aynı şikayetlerden muzdarip olup kapınızı çalsaydınız emin olun 10 tane nokta kullanacaksam bunun belki ikisi üçü ortak olurdu.
<laughs> Peki.
7 kalan 7 nokta ayrı olacaktı. Çünkü siz de kardeşiniz aynı değilsiniz.
Çok güzel. Evet.
O yüzden Doğu tıbbı her şeyi olsa da iyi.
Tek yumurta bile olsa diyorsun.
Bu kadar yani sizi ayırt edemeyecek kadar benziyorsunuz.
Hı hı.
Yani ilk gören hele hiç bilemiyor. Yani siz kimsiniz, o kardeşiniz ismini bilemiyor. Ama seansa girdiğiniz zaman tamamıyla siz ayrı, o ayrı. Yani parmak izi kadar gibi farklısınız. O yüzden Doğu tıbbı buna hep tek bakıyor.
Eyvallah.
Eşsizsin diye bakıyor hastalarına veya işte başvuranlara. O yüzden de şeyler, tedavi kişiye özel yapılıyor.
Çok güzel. Şimdi ben sağlık astroloğum biliyorsun sevgili Berna.
Hı hı. Evet, çok memnunum buna. <laughs>
Önce danışanlarım geliyor. Herhangi bir sağlık sıkıntıları varsa onlarla ilgili bilgi veriyorum. Ben sevgili arkadaşım daha sonra Diamon Eros'a yönlendiriyorum. Çünkü o çok iyi bir alternatif sağlıkçı. Ben öyle diyorum çünkü yurt dışında artık bu kabul gören bir meslek. Sen de çok iyi biliyorsun bir doktor olarak.
Doğru.
Sana yönlendiriyorum senin gibi. Yani farkındalığı yüksek sağlıkçıların, yani şifacıların diyorum. Sağlıkçı demek yani şifahane derlermiş ya eskiden, öyle değil mi sevgili Diamond?
Evet, her fırsatta söylüyorum.
Sen söylüyordun.
Hastanelerin ismini değiştirin. Şifahane yapın.
Şifahane olsun. Evet.
Sayın yetkililer, buradan size sesleniyorum. Şifahane olsun onların ismi.
Yani bir rahatsızlığı olan, klasik tıptan destek alan, çok ağır bir rahatsızlığı olan bir hasta sence ayrıca alternatif tıptan da faydalanmalı mıdır?
Doğru.
Bunu da bir izleyicilerimize gönül rahatlığıyla bunu buradan paylaşabilir miyiz?
Ben bütün bu tekniklerini el ele sinerji yaratmaya inanan birisiyim.
Hı hı.
Zaten hani aklı başında tıp okumamış birisinin bunları hani hastaya teşhis koymayacağını biliyorum.
Hı hı.
Bunu yapmaz. Ama enerjilerle, yani enerjilerle ilgili çalışma veya şifacılık çok başka bir şey. Bu zaten mevcut yapılan tedavi de artı kazandıran bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani kişiye bir kere o şifacı enerji derken güzel düşünmeyi, pozitif düşünmeyi bile öğütlese, bunu bile değiştirse bu bir şifadır.
Sağlayabilse.
Kesin.
Yani Batı tıbbı hekimlerinin kimse elinden bir şey almıyor zaten. Bir cerrahın yerini kimse alamaz.
Evet.
Ben de alamam çünkü ben cerrah değilim.
Evet.
Hani had bilmek denen bir şey var. Haddimizi bilerek el ele sinerji yaratabiliriz. Ben hep bundan yanayım.
Şimdi Berna'cığım sen az evvel ve üzerine ısrarla basa basa bir şey söyledin.
Hı hı.
Zihin, beden, ruh birleşiktir.
Hı hı.
Evet, ayrı düşünemeyiz.
Şimdi geleneksel tıp bir tek bedene bakıyor ve hastalık ancak bedene geldikten sonra bakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama demin Berna'nın da söylediği o auranın içindeki diğer bedenlerde hastalık bedene gelmeden evvel başlamış oluyor zaten.
Çok güzel.
Burada yakalayıp durdurabilirsiniz. Burada yakalayıp durdurabilirsiniz. Bedene geldikten sonra da müdahale edebilirsiniz.
Hı hı.
Ve bunu bedene gelmeden geleneksel tıpla anlamanız mümkün değil.
Evet.
O yüzden birlikte çalışmanız lazım.
Kesinlikle.
Evet.
Yani bu auranın içinde, burası ruh ya da bilinç diyebilirsiniz.
Çok güzel. Ne getirdin?
Bu alanın içinde insan bir bütünlük. İnsanın tamamı sizin fiziksel gözlerinizle gördüğünüz bedeni değil. Büyük bir bedeni var. Ve ben nasıl ki hani daha önceki programlarımda söylüyorum, hiçbir bedene dokunmadan aurasını hemen elimle ölçebilirim.
Hı hı.
Bakın şuradan hemen Berna'ya bakıyorum, bakın.
Evet.
Oo, aura gayet güzel.
<laughs> Değil mi?
Sağ tarafta.
Ne kadar güzel.
Tabii buradan başlıyor.
Evet.
Hafif omuzda bir sıkıntı var gibi gözüküyor sağ omuzda ama genel olarak iyi duruyor aura yani. Şimdi bunu da yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu ben neyle yapıyorum? Hiç dokunmadan buradan nasıl anlayabilirim bunu? Eğer burada bir şey olmasa sana baktığımda ayrı öbürüne ve bunu öğrencilerime öğretiyorum.
Evet. Evet.
Yani bir bedene hiç dokunmadan bunu aletlerle yapıyorlar. Kirlian fotoğrafçılığıyla resmediyorlar. Yani bu var.
Doğru.
Bunu kimse yok diyemez artık. Sadece bakış açımızı değiştirip meselenin bir tek para kazanmak değil, meselenin insanları şifalandırmak olduğunu anlamamız lazım.
Doğru.
Çok.
Ayrı değil, birlik artık o zamandayız.
Evet, birlik zamanı ve dünyada olduğu gibi sevgili Berna da beni destekleyecektir.
<laughs> Birlik zamanı.
Artık hastanelerde, az evvel yayından evvel de konuştuk Berna'yla.